Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz ve ben de tekrardan YouTube'a hoş geldim. üç hafta oldu video yükleyemedim ancak korona sonrasında yapmam gereken birçok iş birikmişti. Öncelikle onları halletmem gerekiyordu ve bu sırada da video çekmek için fırsat yaratamadım. Ancak video çekmeyi çok özledim ve bugün sizlere çok tartışmalı olan bir konudan bahsedeceğim. O da parfümler kanser mi yapıyor? Parfüm yapımında kullanılan içerikler kanserojen mi? Ve insan sağlığını nasıl etkiliyor? Onlardan bahsedeceğim sizlere. Bu aslında benim uzun zamandır merak ettiğim ve araştırdığım bir konuydu. Eğer sizin de bununla ilgili fikirleriniz ve görüşleriniz varsa bana aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Oradan da sizlerle birlikte tartışabiliriz bu konuyu. Gerçekten tartışmak istediğim ve açıklığa kavuşturmak istediğim bir konu bu benim. Ve videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Normalde her hafta düzenli olarak video yüklüyorum. Bu üç haftadır yükleyemedim ancak söz veriyorum sizlere her hafta düzenli olarak video gelecek artık. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Aslında bu videoda direkt olarak bizim parfüm diye adlandırdığımız ürüne yoğunlaşmak istiyorum ben. Ancak parfüm içeriği bizim hayatımızda kullandığımız birçok üründe mevcut aslında. Tüm temizlik malzemelerinde, losyonda, cilt bakım ürünlerinde, yüz temizleme jelinde, deterjanlarda, neredeyse ama neredeyse her şeyde zaten parfüm kullanılıyor. Artık çöp poşetlerinde bile parfüm kullanmaya başladılar. Ve araştırmalarım sırasında fark ettim ki artık bazı insanlar çok bilinçli olduğu için ya da alerjik oldukları için özellikle de cilt bakım ürünlerinde fragrance free olan, yani parfüm içermeyen ürünler üretiyorlar ve bu ürünlerin içerisinde bile normal ürünlerin, doğal ürünlerin birleşmesinden oluşan kötü kokuyu engellemek için biraz da olsa parfüm eklendiği söyleniliyor. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ancak o fragrance free yazan cilt bakım ürünlerinde bile neredeyse parfüm olabilir maalesef. Scientific Journal Building and Environment kuruluşunun iki bin on yedi raporuna göre parfümlerin insanlardaki bazı yan etkileri tespit edilmiş. O da solunum yoluyla aldığınızda astım ve nefes darlığı yapması, onun dışında bazı insanlarda migrenin tetiklenmesi. Biliyorsunuz migreni olan insanlar zaten kokuya ve ışığa karşı çok duyarlı olduklarından parfümlerdeki yoğun hem alkol oranı sebebiyle hem de parfümlerin içerisindeki neredeyse dört binden fazla ürün kullanılıyor bir parfüm yapılabilmesi için. Onların ağırlığı sebebiyle bazı insanlarda migren tetikleniyor. Onun dışında deri yoluyla aldığınızda dermatitise sebep olması gibi kanserojen olmayan ancak yine de bazı yan etkiler tespit edilmiş. Parfüm kelimesinin, yani fragrance kelimesinin bu kadar aslında tartışmalı olmasının bir sebebi de ürünlerde gördüğünüz içindekiler kısmındaki fragrance'ın açıklanmaması. Yani o nasıl oluşturuluyor ve parfüm yapımında araştırdığıma göre dört binden fazla kimyasal ürün kullanılıyor. Sentetik ürünler var, doğal ürünler de var içerisinde tabii ki de, ancak bunların nasıl bir kombinasyonla üretildiği maalesef trade secret olarak, yani ticari sır olarak geçtiği için Ve markalarda formülasyonu vermemek için açıklanmıyor. O yüzden hangi markanın hangi parfümünde hangi kanserojen ürün var maalesef bilinemiyor. Bu da o yüzden bayağı bir tartışmaya yol açılıyor. Ancak onun dışında, yani kanserojen etkisinin dışında görülen astım, migren, dermatitis gibi yan etkileri tabii ki de mevcut. Ve benim bu şekilde sakladığım on beş ya da yirmi adet parfüm kutum var ve hepsinde de aynı şey geçerli. İçindekiler kısmına baktığınızda ilk içerik, yani en yoğun kullanılmış içerik alkol içeriği. Ondan sonra parfüm geliyor. Yani parantez içerisinde fragrance olarak yazmışlar. Diğer markaların aynı bu parfümün formülasyonunu çalmaması için ticari sır olarak maalesef o fragrance kısmı açıklanmıyor. Ve benim şimdi sizlere söyleyeceğim parfüm yapımında kullanıldığı kanıtlanmış ve kanserojen olduğu kanıtlanmış içerikler acaba bu fragrance kısmında var mı? Bunu maalesef bilemiyoruz. Ve bana bazı takipçilerim soruyor. Mesela Chanel'in Gabrielle parfümünün çakmasını buldum, sahtesini buldum. Koku neredeyse aynı, belki kalıcılık da aynıdır. Ancak fiyat olarak çok ucuz. Sence o parfüm benim için zararlı mıdır ya da bu Gabrielle parfümünden daha mı zararlıdır diye soruyorsunuz. Bunun tam olarak sizlere açıklamasını yapamam. Ancak sizlere şunu söyleyebilirim ki Chanel markası çok köklü bir marka ve diğer tüm markalar da aynı şekilde piyasada satılan. Hepsinin uyması gereken bazı regülasyonlar var. Chanel markası Amerika'da F D A tarafından ve Avrupa'da da I F R A tarafından denetlenen bir marka. Zaman zaman bu kuruluşlar Chanel markasına ya da diğer markalara diyor ki tekrar reformülasyon yap ya da daha önceden Chanel'in Number five parfümünde bu rastlanmış. İçerisindeki bir tane içerik kullanan her insanda neredeyse alerji yaptığı için o içeriğin çıkartılması istenmiş. Çok da önemli bir içerikmiş o kokuyu yaratabilmek için, ancak o içeriği çıkartmak zorunda kalmışlar. Dediğim gibi bu kurallara uyuyorlar bu markalar en azından. Her ne kadar parfüm kişisel olarak belki de zararlı olsa da bu tarz kurallara uymaları gerekiyor. Ancak bu bilmediğiniz sahte parfüm yapan markalar hiçbir kuruluş tarafından denetlenmiyor. İçerisine ne koyuyorlar hiçbir fikrimiz yok en azından. Bunları da ne kadar bilmesek de en azından dediğim gibi en azından denetleyen kuruluşlar olduğu için biraz da olsa içim rahatlıyor benim açıkçası. O yüzden sizlere diyeceğim şu ki sahte parfümleri bence hiç almayın. üç ya da dört tane parfüm alabilirsiniz bir orijinal parfüm fiyatına, ancak onun yerine bence üç parfüm yerine ya da dört parfüm yerine bir tane orijinal parfüme sahip olun. En azından bir şey olursa, bir alerjiniz olursa, bir şey olursa en azından kapısını çalabileceğiniz bir yeriniz var en azından. Ve destek alabileceğiniz bir yeriniz var en azından. Dediğim gibi onların içerisindeki neler kullanılıyor bilinmiyor. İçerisindekiler kısmı ne kadar doğru o bile bilinmiyor. O yüzden başınıza bir şey geldiğinde, bir alerji olduğunuzda mesela Doktora gittiğinizde hangi materyalin size alerji yaptığı bile bilinemeyebilir. O yüzden alacaksanız bence orijinal parfüm almanızı tavsiye ederim. Ve şimdi de parfüm yapımında kullanıldığı bilinen ve kanserojen olduğu kanıtlanmış bazı içerikler var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Ve bunlar başka hangi ürünlerde kullanılıyor ve insan sağlığını nasıl etkiliyor, onları açıklayacağım sizlere. Onlardan ilki ve en popüleri kesinlikle paraben. Benim de zamanında kozmetik ve cilt bakım ürünleri almadan önce hemen içindekiler kısmına dönüp baktığım, acaba içerisinde paraben var mı diye araştırdığım bir içerikti bu kendisi. Ve meme kanserinde kanserli dokunun içerisinde bulunmuş bir içerik. O yüzden meme kanserini tetiklediği söyleniliyor. Normalde doğada bazı berilerin içerisinde bulunuyor ve şu an sentetik olarak üretilen hali tüm neredeyse paketli gıdalarda, özellikle ketçap tarzı neredeyse yapay olan ürünlerin hepsinde bulunuyor bu maalesef. Onun dışında kozmetik ürünlerinde, cilt bakımında, şampuanda ve parfümde kullanılıyor. Bu aslında koruyucu bir madde kendisi ve ürünlerin raf ömrünü uzatıyor. Bu amaçla kullanılıyor aslında. Ve dediğim gibi bu parfümün içindekiler kısmında ben diğer e, ürünlerin içerisinde mesela burada e, kumerinden bahsetmişler. Onun dışında e, benzil alkolden bahsetmişler. Ancak burada ben parabeni göremiyorum. Acaba bu fragrance kısmı içerisinde saklanmış bir paraben var mıdır yok mudur maalesef onu bilemiyorum. Onun dışında gıda ve kozmetiklerde kullanıldığı bilinen sentetik renklendiriciler var. Onlar da F D N C ve D N C olarak geçiyor. Şimdi ekrana koyarım. Bunlar da kanserojen olduğu kanıtlanmış içerikler. Onun dışında parfüm, yani bu parfümde gördüğünüz parfüm kısmı oluyor bu. Onda da şu şekilde açıklıyorlar. Bunun da farklı görüşlerini aldım ben bazı sitelerden ve makalelerden. Bazıları şöyle söylüyor. Doğal yağlar dışında kullanılmış olan sentetik olanlar kanserojendir diye. Yani parfümlerde, şampuanlarda, vücut losyonlarında, nemlendiricilerde ve kolonyada kullanılan sentetik parfüm kanserojendir deniyor. Ancak doğal yağların da aslında zararlı olabileceği söyleniliyor. Sonuçta buna ben de inanıyorum. Sonuçta zehir diye bir şey yoktur. Önemli olan dozdur. Onlar da çok yoğun konsantrasyon içeriyorlar ve bazı afrodizyak etkisi olduğu bilinen içerikler var bildiğiniz gibi. Musk yani misk gibi, amber gibi. Bunların doğal yağlarını yoğun konsantrasyonda olan, yağ sonuçta aslında yoğun konsantrasyondadır. Onu kullandığınızda kendinizde hormonal bozukluklar yaptığı söyleniliyor. Hamile kadınlar kullandığında çocuklarında hormonal bozukluk yapabileceği söyleniliyor ve erkek çocuklarında da göğüs gelişimi oluştuğu söyleniliyor. Bu yüzden Afrodizyak etkisi olduğu bilinen, özellikle de yoğun yağ formülasyonunu kullandığınızda bence onun da kesinlikle vücudunuzda olumsuz etkileri olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında ftalet var. Bu da yine oje, parfüm, losyon, saç spreylerinde plastik içeriğin yumuşatılması için kullanılıyor ve kıvamını oluşturmak için kullanılıyor. Bunun da meme kanserine sebep olduğu, ergenlikte göğüs gelişimini engellediği ve zarar verdiği söyleniliyor. Onun dışında S L S yani sodyum lauril sülfat, yani halk arasında direkt sülfat olarak geçer bu. Kişisel bakım ürünlerinin yüzde doksanında kullanılıyor ve cilt ve göz iritasyonuna sebep oluyor. Bu sülfata maalesef ben de çok hassasım. Özellikle şampuan kısmında mutlaka sülfatsız olan şampuan kullanıyorum. Ve yine parfüm içeriğinde bulunan benzaldehit de ağız, boğaz ve gözlerde tahriş, mide bulantısı ve böbrek sorunlarına sebep oluyormuş. Deodorantlarda yani rolonlarda bulunan izopropil ve miristant da kanserojen olduğu kanıtlanmış. Ve tamamen kişisel olarak da aslında merak edip biraz da I F R A'yı araştırdım. Amerika'daki F D A'yı biliyorum, nasıl çalıştığını da biraz biliyorum. Ancak Amerika'da F D A ürünlü bir ürün yine Avrupa'da satılamayabiliyor. O onayı alamıyorlar. Genellikle Avrupa'nın ve Kanada'nın kuralları çok daha katı oluyor bu konuda. Amerika'da onay alıp piyasaya sürülmüş, satılmış bir ürün çoğu zaman Avrupa'da satılamayabiliyor. Ve bizim kullandığımız ürünlerin çoğu da Avrupa'dan geldiği için, özellikle Almanya ve Fransa'dan geldiği için merak ettim. Bu da mesela Made in France'mış. Ve bunların kontrolünü de tamamen bir parfüm kuruluşu olduğu için I F R A yapıyor. I F R A'nın da açılımı International Fragrance Association'mış. İçerisinde dermatologlar, toksikologlar, patologlar, çevre güvenliği analistleri çalışıyormuş. Çok fazla uzman, bilim insanının çalıştığı bir kuruluş. Bunu çok fazla kötüleyenler de olmuş. Biraz ticari amaçla karar verdikleri, çok iyi denetlemedikleri de söyleniliyor. Ancak çoğu markaya da çok fazla mesela bu ürünü piyasadan kaldır ya da bu ürünü tekrar reformüle et gibi çok fazla uyarıda bulunmuşlar. Ve dediğim gibi önemli olan da o kuruluşa biraz güvenmek aslında. Bizim bilmediğimiz ticari sırların içerisindeki o içerikleri mutlaka I F R A'nın ben düzgün bir şekilde en azından denetlediğini düşünüyorum. O yüzden e, parfüm kullanıyorum. Tabii ki de hayatımdaki e, gereksiz olan parfüm kullanımını azaltmaya çalışıyorum. O da parfümü artık kullanmıyorum. Eskiden hayatımda olan bir şeydi. Yine kokulu çöp poşeti gerçekten almışlığım vardır. Hoşuma gidiyordu sonuçta. Yani parfümlü olan, kokulu olan her şeyi gerçekten seviyorum. Ancak azaltmaya çalışıyorum. Bence gerek yok çünkü. Ya da ne kadar parfümlü olsa da o parfüm e, uçup gidiyor, havamıza karışıyor, soluduğumuz temiz havaya karışıyor. O kadar karışmasını istemiyorum. Yine normal parfüm kullanımını bıraktım mı? Tabii ki de hayır. Bırakacağımı da hiç de düşünmüyorum. Ve parfümlü olan Bir yüz kremini de seviyorum aslında ancak almamaya çalışıyorum. Çünkü zaten bir dakika sonra o kokuyu hissetmeyeceğim. Yüzüm asla o gül gibi ya da o çiçek gibi zaten kokmayacak biliyorum. Bu tarz gereksiz içerisinde parfüm kullanılan ürünleri hayatımdan çıkartmaya çalışıyorum gerçekten. Almıyorum. Yine tüm cilt bakım ürünlerini organik almaya ve parfümsüz almaya çalışıyorum. Onun dışında temizlik ürünlerinde daha çok doğal olan ve yine doğal çözünümü olan ürünleri almaya çalışıyorum. Yine bulaşık deterjanı gibi, onun dışında temizleyici, temizlik, temizlik, yüzey temizleyici, evet, yüzey temizleyici gibi ürünleri organik ve içerisinde yoğun kokulu olmayanlarını almaya çalışıyorum. Çünkü o işi yaparken zaten onun o kokusunu soluyorsunuz. Bu tamamen sizin için zararlı ya da elinizle temas ediyor, cildiniz için zararlı. Bu şekilde kendimi korumaya çalışıyorum. Ancak e, parfümleri hayatımdan tam olarak çıkartamam maalesef. Benim de araştırmalarım üzerine bulduğum bilgiler bu şekildeydi. Burada aslında sizlere kesin bir şey söyleyemiyorum maalesef. Çünkü bunu aslında kimse bilmiyor. Sizlerle sadece bu konuyu biraz tartışmak istedim. Bu konuya biraz açıklık getirmek ve bu konuda bir ses olmak istedim. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Sizin bildiğiniz bilgiler var mı benim burada sizlere söylemediğim? Ve ne düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen bana aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Oradan da yine bu konuyu tartışabiliriz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.